Ya bırakmam diyorum. Seviyorum mesleğimi ve mikrofonu bırakmam.
Getir lan mikrofonu. Oğlum kendi bak ver sen mikrofonu, sen bana güven.
Bırakmam diyorum. Ben buna kenetlendim. Bu benim mesleğim, mesleğim. Ya alamazsın işte öyle.
Oğlum ver lan şunu la, ver lan. Amına kodum, versene mikrofonu.
Vermiyorum. Hadi son bir şans daha veriyorum sana. Almayı dene bakalım.
Oğlum kendi isteğinle ver ya.
He, gerçi salona
Tamam
Ver kardeşim, sen bana
geçiyorum demiştin
hadi veriyorum hadi.
güven.
o ya, spor salonuna.
Sen bana güven.
Spor salonu gidip rahatsız edelim.
Çekiyor musun hayatım?
Burada
weazelnews.
Ne lan bu içerik?
Çekiyor musun?
Bu ne?
Bilmiyorum. Galiba mikrofon
Nasıl bir poz vereyim? Evet. Ne düşünüyorsun şu an? Hiçbir şey bilmiyorum ki.
Türkiye'den getirdiğiniz paraları yiyor musunuz Mert Bey?
Hayır, hiçbir şekilde para getirmedim. Her şeyi Los Santos'ta kazandım.
Nasıl? Ama bize bir bardak su ikram etmediniz.
Ne zaman şirketimize geldiniz ben hatırlamıyorum.
Bize bir bardak su bile ikram etmediniz. Yani ne olacak bu iş? Ha?
Kim verecek bunun hesabını? Ben vereceğim. Evet.
Kim verecek?
O zaman size su ısmarlamaya karar verdim.
Siz hırsızlık yapmışsınız, burada iş yapıyorsunuz. Türkiye'den buraya para kaçırmışsınız illegal yollarla.
Hırsızlık yaptığımı kabul etmiyorum. Kesinlikle böyle bir olay olmadı. Ben kesinlikle kimsenin parasına gözüm yok. Evet. Sen ne demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun? Allah!
Amına kodumu seni. Amına kodumu.
Allah! Aa!
Senin mikrofonunu da sikerim. Seni de kapat kaydı.